Herkese selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün arkadaşlar P U B G değil. Bugün arkadaşlar Free Fire'da size en iyi H U D ayarını vereceğim. Şimdi sizi fazla bekletmeden videoya geçeyim. Bakın H U D'um biraz saçma gözükebilir ama şunlar falan biraz saçma olabilir ama işlevi çok büyük. Yani bakın işlevi bayağı bir büyük benim H U D'un. Güzel H U D. Size de yapmanızı hem şiddetli hem şiddetsiz yapmanızı tavsiye ederim. Bakalım gelin. Hassasiyetimiz bu arkadaşlar. Serbest bakışı ellemeyin. ellide kalsın. Ve arkadaşlar geliyoruz buradan kontroller. Hatta hassasiyeti şimdi göstereyim. Biraz şey yaparsınız yani hemen kapatırsam olmaz. Tabi videoyu da durdurursunuz da. Bak şöyle işte. Şu şekilde. Hassasiyetim falan full bu şekilde. Burada da otomatik toplamaların hepsini açın. Sonunda hızlıya alın. Grafiklerin önemi yok. Ses böyle. Telefon titreşimi kapalı ve geliyoruz H U D'uma. H U D'um böyle arkadaşlar. Bu kaç olsun? elli dört. Bunlar böyle falan yani. Evet. Görüyorsunuz. Arkadaşlar. Gördüğünüz üzere benim H U D'um böyle. Ve e, evet. Gelin şimdi H U D'u test edelim. Eğitim modundan çıkıp gerçek maçta bir H U D'u deneyeceğim. Ben denemek yani gerçek ma- maçta bir H U D'u deneyeceğim. Bence ilk defa bugün H U D yaptım. Eğer başka bir YouTuber'da da bu H U D varsa kusura bakmayın. Ben de rastgele yaptım zaten H U D'u. Başka bir YouTuber'da da bu H U D varsa bilmiyorum artık. Yani ben tesadüf yaptım. Yani ben rastgele yaptım. Aklıma böyle bir H U D ayarı geldi. Böyle bir H U D ayarı yaptım. Fuck tek. Fuck tek. Fuck tek. Bunu nereye alsak ki? Şuraya falan alsak. Evet. Arkadaşlar gelin geçelim. Çok beklenen H U D videosuna arkadaşlar. Yani benden beklemiyordunuz da yani başka birinden den bekliyor olup da H U D'u deneyip H U D bulamıyor olabilirsiniz. Ve ben geldim H U D çözümcünüz. Bak çok iyi joystick ayarı yalnız. Adam bana sıkıyor, bak nasıl sıyırıyorum arkadaşlar. Çok iyi joystick ayarı yalnız.
Bu arada arkadaşlar cihazınızın işaret cihazını yüze almazsanız hiçbir faydasını göremezsiniz arkadaşlar. Bunu da böyle buradan böyle söyleyeyim. Fark değil. Mars elektriğe in, inmeyelim. Nereye inelim? Poşinok'a da inmeyelim de bir Masakli'nin oralara mı insek falan. Bir Masakli'nin oralara mı insek diye düşünüyorum şu an. İndim gitti. İndim gitti arkadaşlar. Yani bakın indim gitti. Aga niye bütün gerçek adamlar botların yumruğuna ölüyor ki ya? Ben full grafik oynuyorum arkadaşlar ama sizi bilemem. Yani full grafik destekleyen telefon da vardır ama hani bu da çok kasıyor full grafikte. Ama hiç kastığını görmedim daha. Kasıyor. Arada bir kasıyor. Çok fazla kastığını görmedim. Ee, şimdi loot'umuzu yaptık. Silahları bulduk. Adamlar çıksın. Ben de size H U D'u göstereyim diye umuyorum. Ama böyle derken inşallah ölmeyiz ya. Giresun gene kaybediyor. Yani ama ben benim umurumda değil. Ben şeyciyim ya. Ben beş Fenerciyim. Siz arkadaşlar aşağıya hangi hangi takımlı olduğunuzu ve bu videoyu saat kaçta istediğinizi yazarsanız mutlu olurum. Bu arada arkadaşlar ileride bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. O çekilişi de yapacağım zaman sizlere haber veririm. Bakın mesela adama vurduğum her vuruş kafa gitti. Yani imkansız bir şey aslında bu normal H U D'la. Ama gördünüz işte. Yani aga benim buzu koyacağım elimiz. Başka buz da yok değil mi? Başka buzumuz yok. Bak tek. Bak bek. Bak bek. Bak bek. Bak bek. Bak bek. Adama vurduklarımın hepsi şey gitti bakın.
Şu mantarlardan da yiyelim. Ek puan kazandırıyor ya. Şu mantarlar. Şu H U D'u yakın zamanda düzenleyeceğim arkadaşlar. Yani şu zıplama butonunun olduğu yeri. Eğilme zıplama, eğilme zıplama, bu ne ya? Zıplayacağım, adam eğiliyor sonra zıplıyor. Karakter normalde bu kadar yavaş koşmaz. Şuradan bir silah değişikliği yapsak diyeceğim. Silah yok. Scar. Scar var, dışarıda da adam var gibi geldi bana. Evet agam, hoş geldin. Tabi bazıları kafa gitmese bile amacımız kafa değil oynamak. Amacı kafa olanlar amacı kafa olanlar kötü anlamda demiyorum. Gidip başka hassasiyet bakabilirler abi. Yani ben de ben kafa atmayı alışkın olmadığım için yani kafa atmayı da sevmiyorum ben. Nasıl sevmiyorsun diyebilirsiniz ama işte hoşuma gitmiyor. Kim sıkıyor lan? Hayırdır birader? Anam. Bakın görüyorsunuz ki benim hassasiyet belki bas başkasının hassasiyeti daha iyi olabilir tabii. Ama bana göre benim hassasiyetim en iyisi. Hani öyle bir şey oluyor ya, herkese göre kendi hassasiyeti en iyisi oluyor ya. Bana göre de benim hassasiyetim en iyisi ama size göre bilemem. Bakalım. Hayır, en iyisi değilim. Ben en iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisi, en iyisiyim. Ben bu şehrin M V P'si. Bigo Wiki last. Evet. To the stars. Şu an aşağıda bir katliam göremiyorum. Bir fight da yok sanırım. He. Siz istiyor beni çağırmak. Beni çağırmak eşittir ölmek. <laughs> Yani fazla saçmalamayalım.
Uf. Çok iyi H U D değil mi ama? Bakın arkadaşlar, benim H U D'um bana göre en iyisi. Amına koyayım, benim bu M P'mi ver. Hayır, en iyisi değilim. Uf. Öf be. Evet, görüyorsunuz adama son at. Sondan önceki bir attığım kafa gitti. Yani full S atmaya alışırsam bütün atışlarım full S'ye gider artık. Allah'ın izni ile. Bakın görüyorsunuz, çok iyi. Çok iyi H U D. Neyse. Birazcık da H U D'dan bahsetmeyip gameplay tadımı çıkarsak diyorum. Yani. Arkadaşlar çok güzel muhafız duvar. Muhafız duvarlar her zaman işler arkadaşlar. Şurada da hızlı silah değiştirme var bakın. Katana U M P. Katana U M P falan atıyor böyle. Ee, drop'a gitsek mi gitmesek mi? Gitmeyelim bence de. Yani gidek ya. Ne demişler? Korkanın çocuğu olmaz. Bu tarafa mı drop attıydı o ya? Öf, H U D. Evet. Muhafız. Çok iyi ya.
O ne lan? Adam bug mı açmış? Hile mi? Ben de bir bok çözemedim harbi. O ne? Adam çok garip gitmiyor muydu yalnız? Hani böyle falan gidiyorsa bilemem. Ama çok garip gidiyordu. Bak en son aldığınız silahı da katanayı değiştiriyor. Evet. Bir yedi. Ama canım yoktu ki ya. Canım yoktu. Canım olsa ben bunu yerdim ha harbi. Canım olsa ben Berat'ı yerdim. Anormal, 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 anormal. Hile. Ben bunu boş yere banlarım. Gıcığına yapacağım. Gıcık yapacağım adamı, gıcık yapacağım. Çok güzel vurduğun için al sana arkadaşlar işte. Raporunu dağıttım zaten. Eğer hile açarsa yakında banlanır arkadaşlar zaten. on leş bin beş yüz doksan bir hasar arkadaşlar. Efsane bir videoydu. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Bay bay.